Dibs sahiplerine sağlanan çıkarları görüyoruz şimdi arkadaşlar. Bundan sonra devlet iç borçlanma senedi, devlet tahvili, hazine bonosu diye uzatmak yerine kısaca DİBS diyeceğiz. DİBS, devlet iç borçlanma senetleri. Şimdi DİBS sahiplerine sağlanan çıkarları görelim. DİBS sahiplerine sağlanan temel çıkar nedir elbette? Yani insanlar neden devlete borç verirler? Tabii ki faiz getirisi elde etmek için. O halde DİBS sahibine sağlanan temel çıkar faizdir. Fakat bazen tek başına faiz getirisi sunmak kişileri borç vermeye ikna etmeyebilir. Yani bazen tek başına faiz yetersiz kalabilir. Peki ne gibi durumlarda tek başına faiz yetersiz kalır? Tahmin edersiniz ki enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde. Şimdi değerli can, devlet şu borçlanma senedi çıkardı. Üstünde nominal değeri ve faizi yazıyor. Faizi var yani zaten ve üstünde yazıyor. Fakat siz almaya yanaşmıyorsunuz. Muhtemelen ülkede enflasyon yüksek, bunun için almaya yanaşmıyorsunuz. İşte devletin enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde özellikle kişilere borç vermeye ikna edebilmek için başka bazı çıkarlar sunması da gerekebilir. Ve faiz dışında sunulan çıkarlar ikiye ayrılıyor. Bunlar birincil çıkarlar ve ikincil çıkarlar. Biz birincil, ikincil çıkar ayrımını şuna dayanarak yapıyoruz. Eğer sunulan çıkar kişinin cebine giren parayı arttırıyorsa, yani kişinin faiz getirisini arttırıyorsa bu birincil çıkardır. Ama cebine giren paraya etki etmiyor, diğer başka bazı menfaatler sunuyorsa bu da ikincil çıkardır. Cebine giren parayı arttıran çıkarlardan ilki başa başın altında ihraç. Başa başın altında ihraç sınavlarda çok karşımıza çıkar. Bununla ilgili tanım sorusu, yorum sorusu, işlem sorusu, her tarz soruyla karşılaşabiliriz. Başa başın altında ihraç şu değerli arkadaşlar. Devlet örneğin yüz lira nominal değerli yüzde on faizli bir tahvil çıkardı. Fakat siz bu tahvili almaya yanaşmıyorsunuz. Dediğim gibi muhtemelen ülkede enflasyon yüksek. Bu sebeple bu tahvili almaya yanaşmıyorsunuz. Devletin de gerekçesi her neyse artık paraya ihtiyacı var. Sizi borç vermeye ikna etmesi lazım. Devlet sizi borç vermeye ikna edebilmek için diyor ki ya siz yeter ki bu tahvili satın alın, şöyle yapalım. yüz lira nominal değerli tahvili size nominal değerin altında, yani başa başın altında bir fiyatla doksan liraya veririz. Şimdi bakın, yüz lira nominal değerli tahvili size doksan liraya verdi fakat vade tarihinde ana para ödemesini nominal değerden yapacak. Yani üstüne yazılı olan değerden. Dolayısıyla on lira ihraç farkından kazanacaksınız. Faizi de nominal değer üzerinden hesaplayacak. on lira da buradan kazanacaksınız. Cebinize giren parayı ikiye katladınız. Şimdi borç vermeye ikna olabilirsiniz. Fakat bu yönteme bazı eleştiriler getiriliyor ve bunlar da sınav sorusu. Başa başın altında ihraç yöntemine ne gibi eleştiriler yapılabilir değerlendirelim. Şimdi eskiden bu nominal değeri belli, faizi belli, her bakanın anladığı çok anlaşılır bir tahvildi. Ama şimdi işin içine ihraç farkı girince tahvilin anlaşılabilirliğini kısıtlıyor. Yani insanlar buradaki durumu anlamakta zorluk çekecektir. Devlet faiz hesapladığı gibi ihraç farkı da hesaplıyor. Dolayısıyla devletin kırtasiyecilik maliyetleri artıyor. Faizle birlikte ihraç farkı ödüyor. Devletin borç yükü artıyor. Ve devlet gelecekte bu borçları öderken zorlanabilir. Kendisi zorlanırsa bizi de zorlar. Bu borcu ödemek için bizden daha çok vergi alır. Yani bu borcun yükünü gelecek nesiller çekecektir. Bir de devlete borç veren zaten zenginler. Şimdi devlet faiz ödemesiyle zengini zenginleştirdiği yetmiyormuş gibi bir de ihraç farkı sunarsa zenginlere sınıflar arasındaki farkı daha da açacaktır. Yani gelir dağılımında adaletsizliğe sebep olacaktır. Fakat bütün bu olumsuzluklara rağmen devlet bu yöntemle kişileri borç vermeye ikna etmiş oluyor. Şimdi bununla ilgili çıkmış bir sınav sorusunu birlikte çözelim. Soru şöyle, diyor ki yüz lira nominal değerli ve yüzde dört faizli bir tahvil ihraç edilmiş. Fakat aynı anda ülkede enflasyon oranı da yüzde yirmi beşmiş. E normal olarak yani değerli can gidip bu tahvili alan olur mu? Olmaz. Devlet kişilere borç vermeye ikna etmek için demiş ki yeter ki siz bu tahvili satın alın, şöyle yapalım. yüz lira nominal değerli tahvili size seksen liraya veririm. Bu durumda gerçek getiri oranı yüzde kaçtır diye soruyor. Bakalım birlikte çözelim. Şimdi yüz lira nominal değerli tahvili seksen liraya aldınız. Fakat vade tarihinde ana para ödemesi yüz liradan nominal değerden yapılacak. Dolayısıyla yirmi lira ihraç farkından kazanıyorsunuz. Faiz de yüz lira üzerinden hesaplanacak. dört lira da buradan kazanıyorsunuz. Sizin toplam kazancınız yirmi dört lira. Şimdi bundan sonrası matematik. yirmi dört lira kazanabilmek için bu kişi cebinden kaç lira çıkardı? seksen.
seksen lira verip yirmi dört lira kazandıysa yüzde kaç kazanmıştır diye bakıyoruz. Bu da yirmi dört bölü seksen çarpı yüzden bu kişinin nominal getirisi yüzde otuzdur. Seçeneklerde yüzde otuz var fakat lütfen hemen işaretlemeyin. Çünkü soru bize nominal getiriyi değil, reel getiriyi soruyor. Peki reel getiriyi bulmak için ne yapmalıyız? Tabii bunu enflasyondan arındırmalıyız. Enflasyondan arındırıyorum. Bu kişinin reel getirisi yüzde beş olacaktır. Bakın ne oldu burada? yirmi lira ihraç farkından kazandı. dört lira da faiz getirisi elde etti. Toplam yirmi dört lira kazandı. seksen lira verip yirmi dört lira kazandıysa yüzde otuz kazandı bu kişi. Fakat bu nominal getirisi. Soru bize reel getiriyi soruyor. Enflasyondan arındırdık. Reel getirisi yüzde beş olacaktır. Şimdi ikincisi primli ihraça bakın. Değerli hocam, primli ihraçta yine devlet nominal değerden bir tahvil ihraç ediyor. Nominal değeri belli, faizi belli. Fakat sizler yine bu tahvili almaya yanaşmıyorsunuz. Yine dediğim gibi enflasyon yüksek ülkede. Devlet sizi ikna edebilmek için bu defa diyor ki yeter ki siz bu tahvili satın alın, şöyle yapalım. Size ana para ve faizi ek olarak prim ödemesi yaparız. Şimdi ana para ve faize ek olarak prim ödemesi yaparsa yine cebinize giren para artmaz mı? Artar. İkramiyeli, diğer adıyla piyangolu ihraç aslında bugün ülkemizde kullanılmıyor. Fakat bunun bir önemi yok. Sınavlarda karşımıza çıkıyor. İkramiyeli ihraçta devlet diyor ki yeter ki siz bu tahvili satın alın, şöyle yapalım. Dip sahipleri arasında yapacağım çekilişle kazanan kişiye ikramiye vereceğim. Belki size çıkar, ya çıkarsa diyor. Siz de ya bana çıkarsa diye evet bu tahvili alabilirsiniz. Fakat fark ettiğiniz üzere burada getiri kesin değil. Piyango size isabet ederse getiri elde edersiniz. Oysa ilk iki yöntemde getiriniz kesindi. Vergisel avantaja gelince Türk vergi sisteminde işleyeceğiz, göreceksiniz. Tahvil ve bono sahipleri vergi öderler. Hatta kaynakta kesinti yoluyla vergilendirilirler. Devlet tahvil ve bono sahiplerine getirilerini öderken vergiyi onlar adına kaynakta keser. Fakat gerekli miktarda borçlanmayı sağlayamamışsa devlet, kişileri borç vermeye ikna edebilmek için vergi almaktan vazgeçebilir. Yani devlet almayayım kalsın diyebilir. E vergi almaktan vazgeçerse yine cebinize giren para artacaktır. Dinlerken zaten fark ettiğiniz üzere birincil çıkarlar her zaman uygulamada değildir. Devlet yalnızca gerekli miktarda borçlanmayı sağlayamadığı durumlarda uygun gördüğü çıkarı uygulamaya koyar. Ama ikincil çıkarlar her zaman uygulamadadır. Çünkü ikincil çıkarların devlete ek bir maliyeti yoktur. Örneğin Elinizdeki tahvil ve bonoyu istediğiniz zaman kırdırıp paraya çevirebilirsiniz. Vadeyi beklemeden istediğiniz zaman kırdırıp paraya çevirebilirsiniz. İhaleye teminat olarak yatırabilirsiniz tahvil ve bononuzu. Biliyorsunuz hani az önce adi emanet hesabında bahsetmiştim. Kamu ihalesine katılmak isteyenler ihaleye teminat yatırıyorlar. Ve bu adi emanet hesabında birikiyor. Tahvil ve bono gibi borçlanma araçları ihalede teminat yerine geçer. Ön alım hakkı vardır. Devlet yeni borçlanma senedi ihraç edeceği zaman önce mevcut borçlanma senedi sahiplerini arar. Önce sizi arar. Siz almak istiyorsanız size satar. Siz istemiyorsanız diğerlerine satar. Sizin öncelikli alım hakkınız vardır. Ve tahvil ve bono haczedilemez. Bu da güzel bir çıkar, güzel bir avantaj gibi gözüküyor. Bir işe yarıyor mu derseniz pek de sayılmaz. Şöyle değerli can, tahvil ve bono iken haczedilemiyor. Bu doğru. Fakat devlet üstüne rehin koyuyor. Paraya dönüştüğü anda el koyuyor. Ama tahvil ve bonoyken haczedilemiyor. Bu ancak şuna yarayabilir. Borcunuzu ödemek gibi bir umudunuz varsa, herhangi bir yerden para beklentiniz varsa borcunuzu erteleyebilirsiniz bu yolla. Ve vergi borcunu ödemekte tahvil ve bono kullanabilirsiniz. Tahvil sözleşmesine göre böyle bir çıkar vardır. Fakat gerçek hayatta bunun uygulaması yoktur. Değerli can, vergi dairesine gittiniz, vergi borcu ödeyeceksiniz. Cüzdanınızı karıştırıyorsunuz. Karşınızdaki memur normal olarak para çıkaracağınızı sanıyor. Ama siz çıkarıp tahvil veriyorsunuz ona. Ne yapacak bu tahvili? Nasıl paraya dönüştürecek? Paranın üstünü size nasıl verecek? Bu markette alışveriş yapıp da kasiyere altın bileziğinizi vermek gibi. Yani paranın üstünü nasıl verecek size? Dolayısıyla tahvil ve bono aslında para yerine geçmez. Bunlarla vergi borcu ödeyemezsiniz. Fakat tahvil sözleşmesine göre böyle bir çıkar da vardır. Şimdi devlet kişilere borç vermeye ikna edebilmek için temel çıkar olan faizin yanında birincil ve ikincil çıkarları sundu. Fakat bu kadar çıkara rağmen kişiler hala borç vermeye yanaşmıyor olabilir. Eğer bu kadar çıkara rağmen kişiler borç vermeye yanaşmıyorsa anlayın ki mesele para değil. İnsanlar devlete güvenmiyorlar. Devletle tasarruf sahipleri arasında bir güven problemi var. Şimdi devlet kişilere borç vermeye ikna edebilmek için bazı sözler verecek. Devlet tarafından tasarruf sahiplerine verilen bu sözlerden, garantilerden, güvencelerden bahsedeceğiz şimdi.